Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere tekrardan Instagram'dan nasıl takipçi arttırabilirsiniz, Instagram'dan nasıl sınırsız bir şekilde takipçi olsun, beğeni olsun, e, yorum yaptırmak olsun, hepsini bu videoda sizlere göstereceğim dostlarım. Bundan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz sizden ricam kanalıma abone olup yanda çıkan, e, bu yan tarafta çıkan bildirim işaretini aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Bildirimleri açtıktan sonra tüm yaparak e, atacak olduğum daha sonraki Instagram takipçi arttırma videolarından olsun, diğer videolardan olsun ilk siz haberdar olabilirsiniz dostlarım. Bunun için de tek yapmanız gereken kanalıma abone olup bildirimleri açmak. Sizlere bu videoda e, tam tamına aranızdan tekrardan on kişiye e, takipçi göndereceğim arkadaşlar. on kişiye yüz takipçi atacağım. Bunun için de yorumlar kısmına dostlarım kullanıcı adı bırakmayı unutmayınız. Kullanıcı adı bırakan kişilere ben bu bildiğim sitelerden ve vesaire diğer yöntemlerden de takipçi gönderimi sağlayacağım dostlarım. O yüzden yorumlara kullanıcı adınızı atmayı unutmayın. Şimdi ben her videomda olduğum gibi, yani yaptığım gibi açıklama kısmına ortalama beş on tane link bırakacağım. Bu sitelerin hepsini ayrı ayrı girip ayrı ayrı sitelerden mesela hepsinden elli takipçi alsanız her saat başı ayrı ayrı girerek dostlarım her saat düzenli şekilde on tane siteden elli takipçi alsanız zaten saatte beş yüz takipçi kasabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Şimdi ben sizlere açıklama kısmında verdiğim siteden mesela örnek bir site medya hizmeti nokta com. Bu siteye yukarıki giriş yap kısmından dostlarım giriş yapa tıklıyorum. Giriş yapa tıkladıktan sonra burada bir giriş kısmı çıkıyor. Kullanıcı adı ve şifre istiyor. Burada ne yapıyorsunuz? Kendinize öncelikle bakın üstüne basarak söylüyorum. Bir tane fake Instagram hesabı açmanız gerekiyor. Fake Instagram hesabını açtıktan sonra açtığınız fake hesaba bir tane profil resmi ekliyorsunuz ve profil resmi ekledikten sonra buradan o hesaba giriş yapıyorsunuz. Ben hemen açmış olduğum fake Instagram hesabına giriş yapıp geliyorum dostlarım. Evet dostlarım, şimdi ben girişimi yaptıktan sonra geri geldim. E, siteye girince aynı bu şekilde bir arayüzde karşılaşıyorsunuz. Buradan ne yapmak istiyorsanız, e, beğeni kredisi, e, beğeni a, yapmak istiyorsanız, beğeni hilesi yapmak istiyorsanız, beğeni üstüne takipçi için, takipçinin üstüne yorum için, izlenme, görüntülenme, kaydetme vesaire hikaye izlenmesi için de hangisini istiyorsanız o servisin üzerine tıklıyorsunuz. Ben örnek bir tane göstermek için hemen takipçi gönderim yapacağım. Tabii ki de her videomda oldu, oldu, e, yaptığım için, kanıtlı olduğu için takipçi gönderim yapacağım. altmış kredi veriyor bana. Şimdi buradan kullanıcı adı yazan yere bakın bu, e, giriş yapmış olduğunuz hesaba takipçi göndermeyin dostlarım. Kendi kullanmış olduğunuz orijinal hesabınıza, e, hangi yani hangi hesaba takipçi yapmak istiyorsanız o kullanıcı adını yazıyorsunuz. Mesela ben hemen şöyle göstereyim. Her zamanki Instagram hesabım King alt tire Bayram Deniz.
Bana buradan da ulaşabilirsiniz. Herhangi bir şey danışmak istiyorsanız gelip e, sorabilirsiniz dostlarım. Çoğunuza cevap vermeye çalışıyorum zaten. altı bin takipçim var. Şimdi ben buradan kullanıcı adımı yazıyorum. King Bayram Deniz yazdıktan sonra kullanıcıyı bul diyorum. Ve e, sizde de aynı şekilde burada olduğu gibi mesela benim profil resmimi buldu ve kullanıcıyı seçti dostlarım. Buradan mesela kaç takipçi istiyorsunuz? altmış diyelim. Bu internet hızınıza ve sitenin yoğunluğuna bağlı olarak değişebiliyor dostlarım. Hemen gönderimi başlat dedim. altmış kredide seçtim. Gönderimi başlat dedim. Kısa bir süre bekleyebilirsiniz. Yani bekliyorsunuz sorunsuz bir şekilde. Ben deneme yanılma yöntemiyle baktım ve gerçekten çalışan siteler dostlarım. Atıyor yani takipçileri. Birazcık bu şekilde bekleyebiliyorsunuz. Sebebi sitenin çok yoğun olması veya da internetinizin yavaş olmasıyla kaynaklı olabilir dostlarım. Ama gönderimi yapıyor gerçekten dostlarım. Ben bu siteleri teker teker deniyorum neredeyse. Hemen şu videoyu durdurup geliyorum. E, takipçiler atınca. Dostlarım şimdi e, sitelerin çok yoğun olduğu için e, çok az takipçi gönderdi. Birkaç tane gönderdi. Ben de sizlere önceki kazanmış olduğum takipçileri göstermek amaçlı şunları göstermek istiyorum. Mesela ben bunları iki gün önceki videomda almıştım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sorunsuz bir şekilde takipçiler geliyor. Aynı siteleri ben diğer videolarımda da paylaşıyorum dostlarım. Kanalımdaki diğer videolara da bakarak da Instagram'dan ücretsiz bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Tabii ki bu sitenin yoğunluğuna bağlı olarak değişebiliyor. Bazen yüz tane takipçi atıyor, bazen on beş tane atabiliyor. Yani bu kadar az da atabiliyor cidden. Ben her videomda kanıtlı olarak göstermiş bulunmaktayım. Burada e, ortalama on on beş tane Instagram takipçi arttırma video bulunmaktadır. Bunları da ayrıyetten izleyerek kendinize Instagram'da takipçi kazanabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma like atarak bana destek verebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.